Ne bileyim, ben size söyleyeyim, minimum 2 lira.
Yalnız bu şeyde, bu havada bu adam burada ve bu dalgada. Abi. Bak buradaki bütün taşları bu arada buraya gelmiş taşlar. Ağlıyor, bağırıyor ya. Aa, çok kötü, çok kötü. Gitti gitti bak şurada ta. Adamın ta kafası gör. Abi çok kötü. Adam kaldı orada. Ya bu salınmıyorlar bir de bir bak.
Öyle kal, öyle kal.
Adam gidiyor, gidiyor. Aa, boğuldu gitti. Boğuldu gitti.